Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler, güzel günler, sağlık, sıhhat diliyorum arkadaşlar. Bu videomda yine tığ işi bir çalışma yapıyorum. Bir tunus işi, bir tığ işi, bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. 2 numara tığ kullandım. Kartopu'nun bebe yününü kullandım. Son derece şık bir model arkadaşlar. Bebek battaniyeleri için çok harika bir model. Modelimin yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum ve modelimin yapımına başlıyorum. Zincirimizi çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. Bu zincirimizi çok sıkı çekmeyelim. Bir de zincir sayımızın önemi yok arkadaşlar. Üzerine çünkü trabzan ya da sık iğne yaparak başlamıyoruz. Direkt zincirin üzerine başlıyoruz modelimizi. O yüzden yaptığınız işin büyüklüğüne göre bir miktarda fazlasını kesip fazlasını çekip sonrasında zinciri kesebilirsiniz. Şöyle çok sıkı olmayan zincirler çekiyorum. Benim anlatımım için bu kadar yeterli sanırım. Hemen birkaç tane daha çekip başlıyorum. Şimdi tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5.ye batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Bir atlayıp ikinciye batıyorum. 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Bir atlıyorum, ikinciye batıyorum. 2 de çıkarıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıp bir tane V oluşturuyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayıp bir atlayıp ikinciye batıyorum. Yine buraya 5 tane ikili trabzan.
Yine bir zincir çekip bir atlayıp ikinciye batıyorum. Buraya yine arada iki zincir çekip aynı yere batıp bir V oluşturuyorum. Bu sıramız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekip yine 5 tane ikili trabzan, sıra sonuna devam ediyorum ben. Bu şekilde bakın sıra sonuna kadar devam ettim. Şimdi en son yine 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Burası sonu. Bir tane zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Hemen şöyle bir atlıyorum. İkinciye batıyorum. Buraya da bir tane V oluşturuyorum. Aynı aralarda yaptığımız gibi ikili dolgu yaptım. 1 2 zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Yine 2 de çıkarıyorum. Bu şekilde bakın buraya da bir tane V oluşturdum. Buradaki de bakın şöyle baktığımız zaman burada da bir tane V var. Ve aralarda da 3 örnek üzerine modeli gösteriyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Tığımın başını doluyorum. Bu boşluğun içine 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Çektiğimiz zincirle birlikte 3 tane buraya dolgu yapmış olduk. Modelimiz tersten kuruluyor arkadaşlar. Şimdi bu sırada kurtçuklarımızı yapmaya başlıyorum. Yaptığım kurtçuğu arkadaşlar şurada ayak var görüyorsunuz. Şöyle çevirip şuradan batarak bağlantı yapıyorum. Onu kurtçuğu oluşturmadan göstermek istedim. Şimdi şöyle bakın tığımızı alttan ipimizin üstüne geçiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa doladım. Şimdi şuradaki ilmeklerimiz var. Şu ipimi hafif şuradan tutuyorum. Şu ilmeklerimi de bakın böyle sıkıştırıyorum. Sıkıştırdığınız zaman rahat geçer arkadaşlar. Bunu şu ilmeğimi şuradan tuttuktan sonra alıyorum ve bu bütün ilmeklerimin içinden böyle çevittirin içinde arkadaşlar ve geçiriyorum.
Şöyle bakın geçirdim. Böyle bir kurtçuğumuz oluştu. Şimdi tığımın başını bakın hiç dolamıyorum. Şöyle örgümü çeviriyorum. Şuradaki V gibi ayağın bu tarafa doğru olanı var. Tığımı batırıyorum. Şöyle onun altından çıkarıp bu tarafa doğru çıkarıyorum. İlmeğimi çekiyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Ve 5. de şu ikisini birlikte alıyorum. Şöyle bakın ilk kurtçuğumuzu oluşturduk. Burada 5 tane dolgumuz var. Hiç bakın zincir çekmiyorum. Hemen tığımın başını doluyorum. Bunun ortasındaki dolgunun tepesinden batıyorum. 1 ve 2 de çıkarıyorum. Bu kıyıya yarım kurtçuk yaptık. Şimdi bu araya tam olacak arkadaşlar. Hiç yine bakın zincir çekmeden trabzanımı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 defa doluyorum ve yine içinden geçiriyorum. Şuradaki V gibi var. Şöyle bakın çeviriyorum hemen tepe taklak. İlk ayağından tığımı alttan geçiriyorum. Şöyle dolguyu tığımın üstüne aldım. Ve hemen buradan ipimi çekiyorum. Çektikten sonra bu burada duruyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Sonrasında buradaki ilmeğimle birlikte 5 defa da bitiriyorum. Hemen tığımın başını doluyorum. Buradaki V'nin içine 5 tane ikili dolgu yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Modelimizde 5'in üstüne bir tane ikili trabzan, V gibi olanların içine de 5 tane böyle dolgu yapıyoruz. Şimdi burada yine kurtçuk oluşacak arkadaşlar. Şöyle çevirelim bakın yaptığımız işi. Buradaki yarım, bu şimdi tam olacak. Hemen burada yine bir kurtçuk yapıp buradaki ayağa bağlayacağız.
Bu hazırladığım kurtçuğu hemen şurada V var bakın. Bunun ilk ayağına şöyle çevirdim. Tığımı geçirdim. İlmeğimi çekiyorum. 1, 2, 3 ve 4. Beşinciyi tığımızdaki ilmekle çıkarıyoruz. Hemen tığımın başını doluyorum. Şu aradaki V'nin içine 5 tane dolgu. Bu şekilde gösterdiğim gibi arkadaşlar, burada yaptığımızın aynısını sıra sonuna kadar tamamlayalım. Yine 10 defa doluyorum. Şuradan hafif tutuyorum. Şuradan sıkıştırıyorum ilmeklerimi. Ve içinden ipimi çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra şunu çekiyoruz arkadaşlar. Bakın. Kurtçuğumuz oluştu. Şimdi bir öncekini şuradaki ayağa bağlamıştık. Şöyle bakın, çeviriyorum hemen. Bu taraftaki V'nin ayağına hemen tığımı takıyorum. İçinden çıkarıp 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 5.'yi tığımdakiyle birlikte çektikten sonra hiç zincir çekmiyorum bakın arada. Hemen tığımın başını doluyorum. Şuradaki 5 tane dolgumuzun ortasındakine batarak bir tane ikili dolgu yapıyorum. İkili dolgumu yaptıktan sonra hemen ipimi dolayarak kurtçuk yapmaya başlıyorum. Şu V'nin hemen buradaki ayağına böyle bağlantı yapıyoruz. 10 tane doladım. Ve yine içinden geçirdim. Şöyle kurtçuğum hazır. Bakın buradaki V var. Şöyle hemen düzünü çeviriyorum kendime doğru. Tığımı alttan geçirip şöyle tutuyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4. Beşinciyi iki ilmeği birlikte alıyorum. Hemen tığımın başını doluyorum. Bu V'nin içine 5 tane ikili dolgu yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. İkili dolgumuzu yaptıktan sonra hemen ipimizi yine dolayıp bu taraftaki V'nin ayağına bağlantı var. 10 tane doladım.
Şöyle tutup içinden geçiriyorum. Geçirdikten sonra hemen şöyle önünü çeviriyorum ve tığımı buradaki V'nin altından geçirip ilmeğimi çekiyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Beşinciyi tığımdaki ilmekle birlikte çıkarıyorum. Hemen tığımın başını dolayıp buradaki 5 dolgunun üstüne bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzanımı yaptıktan sonra arkadaşlar hemen kurtçuğumu yapıyorum. Buradaki V'nin şöyle çevirip ilk ayağına bağlantı yapıyorum. Ben şimdi bunu kamera arkasında yapıp geliyorum arkadaşlar. Gösterdiğim şekilde. Bakın önünü de çevirdiğimiz zaman modelimiz oluşmaya başladı. Tek olanı da yaptım arada. Şimdi sıra sonundayız. Bakın en son bu kurtçuğumu oluşturduktan sonra burada 5 tane dolgu var. Hemen tepesine bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. Ve kıyıda yarım kurtçuğumuz var. Şimdi onu oluşturuyorum. İkili trabzanı yaptıktan sonra yine doluyorum. Şöyle tutuyorum, hemen içinden geçiriyorum. Hafif çekiyorum, düzeltiyorum. Burada bakın kıyıda bir tane ayak var. Hemen ona şöyle batıp çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Beşinciyi de yine birlikte şöyle örgümü çeviriyorum. Buradaki şimdi bakın ayağa bağlantı yaptık. Şurada boşluğumuz var. Dönüşte beşinciye batarak yapmıştık bunu. Onun şimdi ayağının birine bağladık. Tığımın başını doluyorum ve hemen bu boşluğun içine iki tane ikili dolgu yapıyorum. 1, 2. Tekrar doluyorum tığımın başını ve zincirin içine batarak yine buraya bir tane şöyle ikili dolgu yapıyorum. Kenarımız bu şekilde. İki tanesini boşluğa, bir tanesini zincir içine batıyoruz. Bu şekilde sıra sonumuzda. Bakın örgümü hemen çeviriyorum. İlk sırayı tamamladık. Şimdi örgümüzün ön yüzüne geçiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. Bu sırada yine zemin hazırlayıp tersten gelirken örneğimiz olacak. Tığımda bir tane bunu 3 zincir çektim. Hemen kendi dibine değil yanındakine batarak ikili trabzan yapıyorum.
Şöyle 3. Burada 3 defa 3 tane dolgumuz oluşmuş oldu. Zincirimizle birlikte. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şuradaki trabzanımız var, tek trabzan. Onun tepesine batarak 2 de çıkarıyorum. Yine 1 2 zincir çekip tığımın başını dolayıp aynı yere batıyorum. Bir tane buraya V oluşturdum bakın. Bir zincir çekiyorum, tığımın başını doluyorum. Şuradaki 5 tane dolgumuz var. Onun tepesine yine ilkinden batarak 5 tane ikili trabzan yapıyorum. İkili dolgu yapıyorum. Şöyle 5. Hemen bir zincir çekiyorum. Bu aradaki tek dolgunun üstüne batıyorum. Bir tane buraya V yapıyorum yine. Arada 2 zincir doluyorum. Bir tane dolgu yine. V'mi oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Buradaki 5 tanenin tepesine yine 5 tane ikili dolgu. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım arkadaşlar. Sıra sonundayım. En son bu bir dolgunun üstüne yine V yapıyorum. Kenarda 3 tane trabzanımız var. Bu V'yi yaptıktan sonra yine bir zincirimi çekiyorum. Ve bu 3 tane dolgunun üstüne yine 3 tane dolgumu yapıyorum. Şöyle 1, 2 ve 3. Üçüncü zincirin tepesine. Şimdi 3 tane zincir çekip yine örgümün tersini çeviriyorum. Terste yine örneğimiz yapılacak. Bakın şöyle hemen örgümü çevirdim. Tığımın başını doluyorum. Kendi dibine değil, şuradaki 2 tane ilmeğimiz var. Onun tepesine batarak 2 tane buraya dolgu yapıyorum. Şimdi dolgumu yaptıktan sonra arkadaşlar hemen kurtçuğumu hazırlayıp şuradaki V var bakın. Şöyle çevireceğiz onu. Hemen şuradan tığımı dolayıp batırıp buraya kurtçuk oluşacak. Hemen bakın yapıyorum. 10 defa doladım. İçinden geçiriyorum.
Ve bu ilk V'nin hemen şöyle çeviriyorum bakın. İlk ayağına batarak çıkarıyorum. 1, 2, 3, 4. 5.'yi iki ilmeği birlikte çıkarıyorum. Burada şimdi V'nin içine yine 5 tane dolgu yapıyoruz. Bu V'lerin içine dolgu olacak. Bu 5 dolguların üstüne bir tane trabzan. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen doluyorum. Şöyle tutuyorum, bakın sıkıştırıyorum. Böyle yaparsanız çok rahat geçirebilirsiniz. Kurtçuğumu oluşturduktan sonra buradaki V'nin bu ayağına bağlamıştık. Şimdi hemen şöyle çeviriyorum bakın. Buradaki ayağına bağlantı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Beşinciyi tığımdaki ile birlikte çıkardıktan sonra tığımın başını doluyorum. Buradaki 5 ilmeğin ortasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve tekrar doluyorum. Kurtçuğumu oluşturuyorum. Şöyle geçirdim bakın. Buradaki V'nin içine ilk ayağına hemen şöyle bakın örgümü çeviriyorum. İlk ayağına tığımı geçirip 1, 2, 3, 4. Beşinciyi yine birlikte yaptıktan sonra tığımın başını doluyorum. Bu V'nin içine 5 tane dolgu yapıyorum. 5 taneyi tamamladıktan sonra hemen yine tığımın başını dolayıp bu diğer ayağına da aynı şekilde kurtçuk.
Hemen bakın çeviriyorum. Buradaki ayağa da batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'yi birlikte alıyorum. Ve tığımın başını doluyorum. Buradaki 5 dolgunun üstüne bir trabzan. Bunu yaptıktan sonra yine doluyorum. Buradaki V'nin ilk ayağına, sonrasında araya 5 dolgu, sonrasında bu ayağına. Burada gösterdiğim işlemin aynısını yaparak devam edelim. Modelimiz de önden böyle arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam ettim. Bakın sıra sonumuzda da yine bu tarafında olduğu gibi V ile bitiyor arkadaşlar. Hemen ilk ayağına yaptım. Bu da ikinci ayağına yaptığım kurtçuk. Kıyıdaki yarım örnek. 1, 2, 3, 4, 5 tane çektim. Şöyle çeviriyorum örgümü. Tığımın başını doluyorum. Şurada 3 tane yine dolgu yapıyoruz. 1, 2, 3. zincirin tepesine ve 3. Bu şekilde bir örneğimizi arkadaşlar, arkasının görüntüsü bakın bu şekilde. Bir örneğimizi tamamen yaptık. Örneğimiz, modelimiz çıktı. Şimdi bundan sonrası burada yaptıklarımızın aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu sırayı da tamamlayıp öyle bırakıyorum. Çünkü şu kıyılarımız şimdiye kadar 3 dolgu gitti. Ama burada değişiyor arkadaşlar. Şu ilk sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Şu ilk sırada 5 tane atlayıp hemen dolgu yapmaya başlamıştık. Burada şimdi bunun gibi bir tane V oluşturuyoruz. 5 zincirimi çektim, tığımın başını doladım ve hemen kendi dibine batıyorum. 1 ve 2 de çıkarıyorum. Bakın şuradaki deliği tekrar yapmış olduk. Bir zincir çekiyorum. Buraya 5 tane dolgunun üstüne yine 5 tane dolgu yapıyorum. İlk sırada da bu V'yi döndükten sonra arkadaşlar hemen bir zincir çekip 5 tane dolgu yapmıştık. Bu sıranın sonunu da yine gösterip öyle bitiriyorum videomu. Şayet aslında çok kolay ama takılırsanız videoyu en başa alıp oradan bakarak da yapabilirsiniz. Bakın 5 tane yine dolgu yaptım. Bir zincir çekiyorum. Aradaki bir trabzanın üstüne yine batıyorum. Buraya bir V oluşturuyorum.
Bir zincir çekiyorum. Buradakinin üstüne 5 tane dolgu yapıyorum. Ben bu sırayı sonuna kadar devam ediyorum arkadaşlar, sonunu göstermek için. Şimdi tam sıra sonundayım yine. Burada birinci sırada yaptığımız işlemi yapıyorum. Bakın bir zincir çekiyorum. Tığımın başını doluyorum. Şuradaki ilk zincirin tepesine batıyorum. 1, 2 de çıkarıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Ve buraya yine bir V oluşturuyorum. Sonrasında arkadaşlar ilk sıradaki gibi 3 zincir çekip çeviriyoruz. V'nin içine 2 tane dolgu yapıyoruz ikili. Zincirle birlikte 3 oldu. Şuradaki işlemi yaptık bakın. Hemen dolayıp kurtçuğumuzu oluşturup şöyle çevirip bu V'nin şu tek ayağından bağlantı yaparak aynı burada bakarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi takılırsanız videoya bakabilirsiniz. Örneğimiz bu şekilde. Ben şimdi bunu biraz süsledim arkadaşlar. Azıcık bir örnek büyük parçada yapıp bir de şu göbeklerine inci diktim. Nasıl durduğunu görmeniz adına hemen alıp geliyorum. Bu da modelimizin kamera arkasında örüp incilerle süslediğim hali arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bebek battaniyeleri için çok şık bir model. Bunu kız çocukları için böyle incili, erkek bebekler için sade ya da bu inci yerine minik minik nazar boncukları ya da mavi boncuklar dikerek yapabilirsiniz. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.